Evet arkadaşlar, Esenler Köyü'nü de çekmiş olduk. Şimdi artık Sağlık Mahallesi'ne doğru toplanıyoruz ama Kırk Kepenekli'den toplanacağım. Böyle geldik fabrika yollarından. Şimdi bu yoldan toplanalım bakalım. Saatimiz kaç bu arada? iki otuz beş. Esenler'den sonra şimdi Kırk Kepenekli köyündeyiz. Burasını da çekeyim sizlere, Kırk Kepenekli. Zaten köyler sırayla böyle. Şimdi buradan zaten o karşı gözüken rüzgar gülleri, orası Balabanlı köyü. Orasını size daha önce drone ile çekmiştim. Şimdi burası Kırk Kepenekli. Buradan sola ayrılacağız. Karşı Sarılar'a gideceğiz. Bu köy de bayağı büyük bir köy. Buradan zaten ayrım var. Hani direkt karşıda yan tarafta, daha doğrusu şurada yakın yani Muratlı o tarafta. Köyün içinden böyle oraya doğru sapıyorsunuz. Kırk Kepenekli köyü. İsmi bir değişik yani. Burasının da yeni yapılaşmalar var. Bakın adam yeni ev yapıyor burada. Hani bu köyü de göstereyim sizlere. İçinden geçerken es geçmeyelim. Şunu kapatayım da. Kask acayip uğulduyor bu kask. Değişik bir kask ya. <coughs> Güzel bir köy. Büyük köy yani burası. Burası yani Kırkgöz'den, Esenler'den daha büyük olan bir köy. Biraz daha sapa kalıyor tabi. Esenler, Kırkkepenekli sapa bir köy yani, uzak biraz her tarafa ama. Yine de yerleşim yeri olarak bayağı bir kalabalık yani burası. Çok sıcak oldu. Ama sokaklarda hiç insan yok ya. Hiç kimse yok. Bakımlı gerçi. Bahçeler falan ama hani diyorsunuz ya bazen işte Bulgaristan'da sokaklarda insan yok. Al işte köy. Burada da insan yok yani. Buradaki yoğunluk yoğunluk nüfusu genelde sadece şehirlerde. A burada da bir tane insan var gördüğümüz. E koca köyde insan yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Uf, bir şey soktu. Şuradan gösteriyor.
Yani burada da aynı durum. Köydeki insanlar hepsi şehirlere göç etti. Köyleri terk ettiler. Yani burada da aynı sıkıntı. Bakın. Köyün içine gireli yaklaşık bir kilometre oldu. Şu ana kadar bir tane insan dahi denk gelmedi. Bomboş köyler. Vallahi bomboş. İnsanlar içerilerde mi oturuyor? Ne yapıyor? Yani burada da içler acısı. Durum aynı yani. Yani kimisi diyor işte benim canım sıkılır oraya gittiğine, Bulgaristan'da insan yok. Burada da yok. Burada da canı sıkılır senin. Yani Türkiye'de de aynı olaylar var. Burada bir güzel çeşmemiz var. Şöyle çeşmenin oradan aslında bir drone'u kaldırsak mı, ne yapsak? İyi olur. Merkezinden geçemedik burasını gerçi ama. Merkezi neredeydi? O İlerideydi. Şurada çeşmemiz var. Sarılar diyor. Şuradan bir hem su içelim hem de drone'umuzu bir kaldıralım buradan. Sarılar Çorlu. Bu tarafa gösteriyor. Burası Tekirdağ'a gidiyor herhalde. Ya da Balabay'ına, ya daha doğrusu Tekirdağ değil de.
Evet maestro, aç bakalım bütün sesleri. Haydi gençler. Bugün hep birlikte eğleniyoruz. Haydi ortaya oynamaya. He maşallah. Tekirdağ'ın köftesi, Şarköy'ün kirazları, hep yan yana oynuyor Trakya'nın kızları. Tekirdağ'ın köftesi, Şarköy'ün kirazları, çifte telli oynuyor Trakya kızanları. Çorlu'dan çıktık yola, Burgaz'da verdik mola. Yolumuza yakındır canım balım Malkara. Keşan bir galap sekiz, Ezine'nin peyniri, karpuzuyla ünlüdür muhteşem baba eski. Ne memleketler gezdim, Trakya en güzeli. Haba! Daha kıvrak arkadaşlar. Haydi böyle böyle.
Oldu şimdi. Helal olsun. Kırklareli helvası, çalar göbek havası. Edirne'de yiyelim meşhur ciğer tavası. Kırklareli helvası, çalar oyun havası. Edirne'de yiyelim meşhur ciğer tavası. Çorlu'dan çıktık yola, Burgaz'da verdik mola. Yolumuza yakındır canım balım Malkara. Uzun köprü Enezi, Çerkezköy'ü vizesi, Hayrabolu Silivri, Marmara Ereğlisi. Çok memleketler gezdim, Trakya en güzeli. Haydi klarnet Taksimi. Haydi bakalım Trakya. Haydi benim güzel insanlarım. Trakyalı olmak kolay değil arkadaş.
Doğru söylüyorsun Tuncay abi.
Bu çifte telli Bulgaristan, Yunanistan, Makedonya, Avrupa, tüm dünyadaki Trakyalılara da gelsin. Kadifeden kesesi, aman kahveden gelir sesi. Oturmuş kumar oynar, ah ciğerimin, aman ciğerimin köşesi. Haydi yolla Ergene'ye yolla, aman yolla Trakya'ma yolla, yolla, yolla yar yolla. Hadi bakalım Çanakkale, Pehlivanköy, Saray, Kapak.